Evet, yeni bir vaaza hazır mısınız? Dua edeyim. Ee, Rabbimiz bugün için sana şükrediyoruz ve böyle misafirler ve kardeşlerle senin sözüne bakabildiğimiz için Rab sana minnettarım. Ve burada Kutsal Ruhun etkin olması için dua ediyoruz ve bu sözün bizim hayatlarımızda işlemesi için dua ediyorum. Kutsal Ruh bizlerin yüreklerini, düşüncelerini aydınlatsın ve aynı zamanda senin bu diri yaşayan sözüne itaat etmemizi e, sağlasın diye Rabbimiz İsa'nın adıyla dua ediyorum. Amin diyorum. Amin. Evet, bir vaaz serisi yaptım. Evet, zaman zaman böyle seri yapıyorum. İşte nereden başladık? Öğrencilikten başladık. Ondan sonra e, kilise yaşamı, e, iman, hizmet, bunlar hakkında e, konuştum. E, iman neydi? Yani biz e, İsa Mesih'e kurtuluşumuz konusunda güveniyorsak, yani onun bizim günahlarımızın yargısını üstlendiğine, üçüncü gün dirildiğine ve tekrar geleceğine inanıyorsak iman ettik ve sonsuz yaşama kavuştuk. Ama aslında aynı zamanda iman dediğimizde öğrencilik kavramı da bunu e, karşılıyor. Ve ilk verdiğim vaazda, yani bundan iki önceki vaazda şunu söylemiştim. Yani imanımızı soğutan nedir bizim? Ve bu sıralarda belki son bir iki yıldır bu soruyu soruyorum ama gittikçe de aynı noktaya doğru e, gidiyorum. Yani iman konusunu anlıyoruz. Tamam, günahlarımıza karşılık Mesih öldü, dirildi, e, göğe yükseldi, tekrar gelecek. Yani bu Hristiyan ilahiyatının özüdür. Ama aynı zamanda e, bunu anlıyoruz da e, onu izlemek konusunda, yani onun takipçisi olmak konusunda bir zayıf yönümüz var ve imanımız gittikçe soğuyor. Aslında Kutsal Kitap'a baktığımızda İsa Mesih'in e, İsa Mesih'e iman edenler doğal olarak onu izlemeye başladılar ve öğrenci olarak adlandırıldılar. Ve öğrencinin anlamı İsa Mesih'in takipçisi, izleyicisi, çırak gibi yetiştirilen, yani İsa tarafından, İsa Mesih tarafından çırak gibi yetiştirilen kişi anlamına geliyor. Yani nasıl e, bir kişi, şu anda biraz daha durum değişti ama eskiden bir kişi marangozun yanına girerse marangoz olurdu. Yani bu kadar <laughs> basitti. E, ilkokulu bitirdikten sonra okumayacaksa ne yapar? Giderdi, bir meslek sahibi olurdu. İşte berberin yanına girerse berber olurdu. Yani bir meslek sahibi olur ve hayatın içinde varlığını sürdürürdü. Bir kişi de iman etmişse, yani bunun doğal sonucu İsa Mesih'in takipçisi ve hizmetkarı olması lazım. Yani ona hizmet eden, onu e, buyruklarını yerine getiren, onu izlemeye devam eden kişi olması gerekiyor. Ve öğrencilik kilise hayatının içerisinde var olan bir şeydir. Yani özel şartlar yoksa, yani gittiğiniz yerde hiç kilisenin olmadığı yerler olabilir ama genel olarak yani söz ettiğimiz öğrencilik yine de bir kiliseye bağlı olması lazım diye düşünüyorum kişinin. Sonuçta kilise yaşamının içinde e, varlığını e, sürdüren bir şeydir ve bunun doğal sonucu da hizmet oluyor. Yani hizmet etmek ama hizmet çok geniş bir kavram. Ne e, hizmet ediyoruz? İsa Mesih'e hizmet ediyoruz. Ne için hizmet ediyoruz? İşte o dedi, e, gidin bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'un adıyla vaftiz edin. Biz bunun için hizmet ediyoruz. Yani o buyurdu ve o buyruğu verdiği için bizler İsa Mesih'e e, hizmet ediyoruz. Ve hizmetimizin aslında yine odak noktasında onu izlemek ve İsa'nın müjdeyi bütün dünyaya duyurun sözünü yerine getirmek var. Ve müjde dünyaya duyurulduğu zaman Tanrı ne yapıyor? Kiliseyi oluşturuyor. Ve kilise dediğimizde e, aslında bina değil, burada olan bizleriz. Yani İsa Mesih'e iman etmiş olan kişileriz ve kilisenin de işlevi Tanrı'nın egemenliğinde putperestlere karşı göksel cenneti yansıtmaktır, ilan etmektir. Ne zamana kadar? Mesih tekrar gelene kadar. Ve yeryüzünde müjdeyi ilan edecek, göksel cenneti yansıtacak başka bir kurum yok. İşi de yok. Gerekmiyor da. Ama bunu yapacak olan nedir? Kilisedir. İşte bunu anlamak için, yani bu daha doğrusu bunu yerine getirmek için bir kişinin kendisine öğrenci kimliğini alması gerekiyor. Yani imanlı dediğimizde farklı bir noktada duruyoruz. Evet, imanlıyım, kurtuldum, sonsuz yaşama sahibim, göksel bedenlere kavuşacağım. Doğrudur. Yani yeniden doğuş yaşamış herkes yani e, göksel bedenlere kavuşacak. Ama öğrenciyim dediğimizde biz bir misyon üstleniyoruz. Bir görev üstleniyoruz. İsa Mesih'i izleyen e, kişiler olarak onun gibi olmaya çalışıyoruz. Ve bu vaaz serisinde, yani ilk e, vaazda şunu söyledim. Öyleyse biz müjdeyi ilan edeceksek ne yapmamız gerekiyor? İsa gibi insanları sevmeliyiz. <laughs> Yani İsa gibi insanları sevmiyorsak aslında e, İsa'nın takipçisi olamıyoruz. Çünkü İsa bütün insanların kurtuluşu için çarmıhta öldü. Hatta kendisini çarmıha gerenler için bile ne dedi? Baba, onları bağışla, ne yaptıklarını bilmiyorlar. Evet. O zaman demek ki biz İsa gibi e, olmak, yani onu izlemek istiyorsak, bu buyruğu yerine getirmek istiyorsak İsa gibi insanları sevmemiz lazım. İsa gibi insanları sevemiyorsak biz müjdeyi ilan edemiyoruz. Müjde neden ilan edemiyoruz? İşte bunda değişik nedenler olabilir ki çoğu zaman e, din, başka inançlar e, ya da e, ırk temelinde oluyor ama Hristiyanlık ırk temeli üzerine kurulmuş bir inanç değildir. Yani yeryüzünde sekiz milyar insan varsa hangi ulusal kimliğe hatta inanca sahip olursa olsun onların kurtuluşu için müjdeyi ilan etmektir ve Tanrı'nın egemenliğinde bir araya gelmiş kişilerden e, oluşuyor. Ve Mesih tekrar geldiğinde ne oluyor? İşte bu tek halk, oluşturulmuş halk sonsuza kadar İsa Mesih'i övmeye devam ediyor. Bu hizmeti yaparken bir pratik nokta var aslında. Yani karakterle, pratik nokta değil de karakterle ilgili birkaç e, özellik var ama bunların ilkine genellikle alçak gönüllülük e, konulur. Yani hizmet etmek dediğimiz nedir? Vaaz vermek, tapınma yapmak, pratik hizmetler var. İşte yemek yapıyoruz, paydaşlık yapıyoruz, temizlik var. Yani çok geniş anlamıyla düşünmek lazım. Yani bir kilisede yapılacak olan bütün işler için biz hizmet e, kullanıyoruz. Yani hizmet terimini kullanıyoruz. E, sadece belli yapılan işler ya da görevler için e, bunu kullanamıyoruz. Farklı farklı armağanlar var. Yani bugün çok armağanlar konusuna girmeyeceğim ama nedir? E, Rab'den herkesin aldığı armağan var ve bu armağanları hizmet etmek için e, kullanıyor. Yani e, merhamet olabilir. Yani daha farklı bir şey düşünmek gerekirse. Bunları biz Tanrı'nın egemenliğinde ne için? Tanrı için, yani Mesih'in egemenliğinin büyümesi için e, kullanıyoruz. Ama kullanırken işte bizi bir araya getiren, bizi e, birleştiren iman, öğrencilik diyeyim, aynı zamanda alçak gönüllülükle birlikte ortaya çıkması gerekiyor. Eğer alçak gönüllülük yoksa bir hizmet eden kişide yeryüzünde e, var olan hangi kurum ve kuruluş olursa olsun, yani onlar da e, fark etmez ama bizde alçak gönüllülük yoksa aslında onlar gibi oluyoruz, bir farkımız yok. İşte bizim için alçak gönüllü olmamızı e, sağlayan neden yine e, Mesih'in kendisi ve onu yönlendiren e, kişi oluyor. Ve bugün bakacağımız ayetlerde birkaç tanesini e, söylemek istiyorum. Efesliler dördüncü bölüm bir üç ayetlerde diyor ki, bu nedenle Rabbin uğruna tutuklu olan ben, aldığınız çağrıya yaraşır biçimde yaşamanızı rica ederim. Her bakımdan alçak gönüllü, yumuşak huylu, sabırlı olun. Birbirinize sevgiyle, hoşgörüyle davranın. Ruhun birliğini esenlik bağıyla korumaya devam edin. Bunu kiliseye söylüyor. Aslında dünyadaki kişilere bağlamıyor. Dediğim gibi dünyadaki bir kişinin alçak gönüllü olması için bir nedeni yok. Ama bizim var. Neden? Çünkü inandığımız kitapta yazıyor. İsa Mesih'in kendisi bunu hayatında gösteriyor. Elçiler, havariler bunu kendi hayatında gösteriyor. Ve Tanrı'nın sözü bizim hizmet ederken alçak gönüllü olmamızı e, istiyor.
Ve her bakımdan alçak gönüllü dediği zaman geniş bir tanımlama yapıyor. Yani sadece belli konumda ya da belli durumlarda değil. Yani alçak gönüllü bir şekilde olmamız gerekiyor ki ruhun birliğini esenlik bağıyla e, koruyalım. Yani yumuşak huylu olmamızı istiyor ki bu da alçak gönüllülükle yakından e, ilgili olan bir şey. Ki biz ruhun birliğini esenlik bağıyla korumaya devam edelim. Yani burada biz eğer sadece ruhun birliğini esenlik bağıyla korumayı gayret edin sözünü alırsak ama bunun içinden e, alçak gönüllü, yumuşak huylu, sabırı ve sevgiyi çıkartırsak geriye bir şey kalmıyor. Yani ruhun birliğini esenlik bağıyla korumak, e, mutlu e, korumak mümkün değil. İsa Mesih dağdaki vaazında e, söylediği zaman ne mutlu yumuşak huylu olanlara dedi. Yani onlar e, yeryüzünü miras alacaklar. Yani neden? Çünkü alçak gönüllü oldukları zaman ve vaat de çok büyük aslında. Yani alçak gönüllü oldukları zaman. Ama kiliseyi düşünelim. Az önce birbirinden farklı bazı hizmetler söyledim. Alçak gönüllü değilsek o zaman yani bunun karşıtı gururlu olmaktır. Yani ve gururlu olmak nedir? Ee, tepeden bakmak diyoruz ama aynı zamanda gururlu kişiler başka insanları kontrol etmek ister. Yani onları denetimleri altında tutmak ister. Ve böyle bir kilise düşündüğümüzde nasıl e, Mesih'in e, hizmetini yerine getirebilir? Yani kendi içimizde aslında e, zayıflamış e, ya da kendi içimizde kendi kendimizi yok etmeye başlamış oluyoruz. Eğer alçak gönüllü e, olmuyorsak, e, olamıyorsak. Yıllar önce e, kendi hayatımda yaşadığım bir deneyim var ve bunu zaman zaman da paylaşıyorum. İşte ilk iman ettiğim yıllardaydı. E, bir kardeşle kutsal kitaptaki bir metin ya da bir konu, olay üzerine konuşuyoruz ve fikirlerimi söylüyorum. O bana diyor işte alçak gönüllü olmak lazım diyor. Ben bir daha kendi fikirlerimi söylüyorum. O bana bir daha alçak gönüllü olmak lazım diyor. Ben yine kendi fikirlerimi söylüyorum. Böyle böyle olması lazım. <laughs> Yani biraz da anladığımı düşünüyorum konuştuğum konu hakkında. O yine alçak gönüllü olması lazım. Ya diyorum bu adam neden alçak gönüllü olmak <laughs> lazım? Başka kimse de yok. İki kişiyiz. <laughs> Ama aradan yıllar geçtikten sonra anladım ki aslında e, tamam okuduğumu belki anladığımı düşünüyordum ama e, e, alçak gönüllü bir kişi değildim. Ve yine yıllara baktığımda ki sadece kendi hayatımda değil, yani kutsal kitapta gördüğümüz birçok Tanrı adamını Rab eğer bir hizmete çağırmışsa alçak gönüllü olmak konusunda da eğitiyor. Eğer alçak gönüllü değilse bir kişi, İsa Mesih'in bedeni olan kilisede ruhun birliğini, esenlik bağını koruyarak e, hizmet edemez. Yani bu e, imkansız e, olduğunu söyleyeyim. Bu sözü kullanmıyorum. Yani mümkün değil, imkansız ama <laughs> şey gerçekten alçak gönüllü değilse hizmeti e, sürdürmek e, mümkün değildir. Ve bu ayetlerin devamından ne geliyor? Yine Efesliler mektupta. Aslında e, Tanrı'nın tekliğini vurguladıktan sonra hizmet konularına geliyor ve diyor ki, öyle ki kutsallar hizmet görevini yapmak ve Mesih'in bedenini geliştirmek üzere donatılsın. Yani bundan önce bazı görevleri ve hizmetleri e, söylüyor. İşte kendisi e, kimini müjdeci, kimini e, kimini elçi, kimini peygamber, kimini müjdeci, kimini önder ve öğretmen atadı. Sonra öyle ki hizmet, e, öyle ki kutsallar hizmet görevini yapmak ve Mesih'in bedenini geliştirmek üzere donatılsın. Yani alçak gönüllülükle yumuşak huyluluğu biraz üst tarafa üst tarafta söz ettikten sonra aşağıda asıl konuya geliyor. Ve kutsalların e, hizmet görevini yapması e, nedir? E, Mesih'in bedenini geliştirmesi içindir. Ve kilise neye benzetiliyor? Bu Efeslilere mektupta birinci bölüm yirminci ayette. Evet, kilise Mesih'in bedenidir dediğinde aslında anlatmak istediği herkes birbirine bağlı. Nasıl parmaklar ele, el koluma, kol işte omzuma, omzum gövdeye bağlıysa bunun gibi bir bağlılıktan söz ediyor. Ve kilisenin işlevini yerine getirebilmesi için her bir e, organın, uzvun işlevini yerine getirmesi için ne oluyor? Uyumlu olması lazım. Yani şu elimdeki gözlüğü bu elime verirsem alıyor. <laughs> Yani problem yok. Ya da buraya bırakırsam ikisi birlikte çalışıyor. İşte Mesih'in bedeni olan e, ki, e, kiliseyi geliştirmek için donatılıyorsak o zaman nedir? Amacımız aslında kendimizi öne çıkarmak ya da kendi egemenliğimizi kurmak değil, Mesih'in bedeni olan kiliseye donatmak için armağanlar veriliyor. Yani her birimizin farklı farklı armağanları var ve farklı farklı e, hizmetleri var. Ama bunu kullanmamız nasıl olacak? İşte uyum içerisinde olması lazım. Yine aldığımız e, role e, bağlı olarak bununla uyumlu bir şekilde e, çalışmamız gerekiyor. Eğer böyle yapmıyorsak o zaman biz Mesih'in bedeni olan e, kilisede bir e, ne oluyor? Çalışmayan durumu getirmiş oluyoruz. Yani diyelim ki ellerim çalışmış, parmaklarım çalışmıyor. Tamam, öbür elimi kullanabilirim derim ama öyle olmuyor işte. Yani hepsinin çalışması lazım. Ve bunun da amacı, yine bizim için eğer bir kişisel amacı varsa, sonunda hepimiz imanda ve Tanrı oğlunu tanımada birliğe, yetkinliğe ve Mesih doluluğundaki olgunluk düzeyine erişeceğiz. Yani nedir? Biz hizmet ettikçe eğitiliyoruz. Hizmet ettikçe Mesih'e daha çok benziyoruz. Hizmet ettikçe Mesih gibi alçak gönüllü hizmet etmeyi öğreniyoruz ve bunu da kilisenin içinde öğreniyoruz. Yani ben kendi kendime e, Yolda yürüdüğümde ya da herhangi bir iş yaptığımda alçak gönüllü olmam için bir neden yok. Ama kilisede bir hizmet ediyorsam farklı bir durum. Çünkü yanında en azından birkaç kişi olması lazım. En az bir kişi olması lazım ki bir alçak gönüllülük deneyimi olsun. Zaten öbür türlü kendi kendime yeterli olarak görüyorum. İşte bu nedenle kardeşler bizler hizmet ediyorsak, yani Mesih dolumundaki olgunluk düzeyine erişeceksek alçak gönüllü bir şekilde hizmet e, etmemiz gerekiyor. Devam eden ayetlerde böylece insanların kurnazlığıyla, aldatıcı düzenler kurmaktaki becerileriyle, her öğretinin rüzgarıyla çalkalanıp öteye beriye sürüklenen çocuklar olmayacağız diyor. Neden? Çünkü ne yaptığımızı biliyoruz. Belli bir amacımız var ve biz artık nedir? Mesih'e e, hizmet ediyoruz. Ve tersine sevgiyle gerçeğe uyarak bedenin başı olan Mesih'e doğru her yönden büyüyeceğiz. Yani hizmet etmenin böyle bir işlevi var. İşte bu nedenle yani imanda tek başımıza tek imanda kalıyorsak yani kurtulmuş olabiliriz ama biraz zayıf oluyor. Tek öğrencilik dediğimizde de eğer bunun amacını ve işlevini anlamıyorsak yine olmuyor. Ve biz bunu hizmetle birleştiriyorsak, kilisede birleştiriyorsak, yani kutsallar dediği de sizlersiniz, yani inananlarsınız, hepimiz kutsalız. Ve bizler kutsallar, azizler olarak ne yapıyoruz? Her eklemin ve e, yardımıyla kenetlenmiş olarak, kaynaşmış olarak hizmet ediyorsak o zaman ne olacak? Tabii ki Mesih'in kendisi e, yükselecek ve aynı zamanda onun e, egemenliği büyüyecek. Onun egemenliğinde müjde ilan edecek ve kilise müjdeyi dünyaya yansıtacak. Kiliseye gelen birçok kişi bunu söylüyor. Aranızda belli bir fark var. Yani birçok seküler e, derneğe, sivil toplum kuruluşuna gitmiş olabilir. Fark nedir? Sevgi gösteriyorsunuz. Bunun temelinde ne var? Alçak gönüllülük var. Eğer bir kişi sevgi gösteremiyorsa eksik olduğu konulardan biri, yani birkaç tane vardır da ama bir tanesi yeterince alçak gönüllü değildir. Gururundan dolayı tövbe etmemiştir. Kendisinde hala içinde tuttuğu bir sürü tövbe etmesi gereken konular vardır. Yani bunları görmek için peygamber olmuyor. Ağzımız, dilimiz, davranışlarımız bunu gösteriyor yani. Bunu gördüğümüz zaman biz anlıyoruz ki içinde olan, böyle durumda olan kardeşler için daha çok e, dua etmeliyiz. Evet, e, Petrus'a geliyoruz. Orada da Tanrı kibirlilere karşıdır diyor ama alçak gönüllülere e, lütfeder. Bu doğrudur. Ve Mezmur on sekiz yirmi yedide paralel bir ayet var. Alçak gönüllüleri kurtarır, gururların başını eğersin diyor. Evet, yani bu az önce paylaştığım ayetlerle bir bağlantı kurmak istersek, yani kutsallar görevini yerine getirecekse ne yapıyor? Alçak gönüllü değilse ve Rab o kişi üzerine bir tasarısı varsa onun gururunu kırıyor. Yine yıllar önce e, bir konu konuşuyordum. Yani iman etmiş e, bir kardeşle. Tam e, konuyu hatırlamıyorum ama yani hizmet olmayabilir. E, belki bir olay, bir durum nedeniyle.
Dedi, gururum ayaklar altına alındı dedi. Yani şöyle yaptı. Baktım dedim ona, bırak dedim ayaklar altına alınsın. <laughs> Yani çünkü bizim inancımızda, yani İsa Mesih'in söylediğinde, yani gururun ayaklar altına alınması kötü bir şey değil. Demek ki Rab kırıyorsa ne yapıyor? Bizi değiştirmek istiyor. Bizi kendine belirtmek istiyor. Bizi diğer insanlardan e, farklı yapmak istiyor. Ve bunun için de bazen olayları kullanıyor. Bazen Tanrı sözünü kullanabilir. Bazen işte nasıl diyeyim birlikte çalışırken bizi eğitebilir ama farklı farklı şekillerde Rab gururumuzu ayaklar altına alarak bizim iç varlığımızı kendi istemlerin doğru, kendi istemleri doğrultusunda değiştirerek kendisine benzetmek istiyor. Petrus yani beş beş ayetinde bunu yazıyor. Ve Petrus bu ayetleri yazdığı zaman ihtiyarlar ve gençler diye bir başlığı var. Biraz daha önceden okuyacağım. Bu nedenle aranızdaki ihtiyarlara onlar gibi bir ihtiyar, Mesih'in çektiği acıların tanığı, açığa çıkarılacak olan yüceliğin paydaşı olarak rica ediyorum. Tanrı'nın size verdiği sürüyü güdün. Zorunluymuş gibi değil, Tanrı'nın istediği gibi gönüllü gözetmenlik yapın. Para hırsıyla değil, gönül rızasıyla, size emanet edilenlere egemenlik taslamadan sürüye örnek olarak görevinizi yapın. Baş çoban göründüğü zaman yüceliğin solmaz tacına kavuşacaksınız. Ne zaman? Mesih tekrar geldiğinde. Ey gençler, siz de ihtiyarlara bağımlı olun. Hepiniz birbirinize karşı alçak gönüllü kuşanın. Çünkü Tanrı kibirlilere karşıdır ama alçak gönüllülere lütfeder. Şimdi Petrus'un hayatına baktığımızda, yani kutsal kitapta heyecanlı, coşku dolu bir kişiydi. Onun karakter özelliği öyleydi. Ani kararlar alır, coşkuyla alır, düşünmeden alır, hemen yapmak ister. İşte İsa suyun üzerinde yürüyor, ben de yürüyeyim diyor, gel diyor. <laughs> Gidiyor, ondan sonra batmaya başlıyor. Yani öyle birisi, yani e, dolu dolu yaşayan deriz ya, işte öyle bir kişi. Ama ilerleyen zaman içerisinde Rab Petrus'u çok eğitti. Bu satırları yazdığında Petrus ömrünün sonlarına gelmişti. Ve burada kullandığı ayetlerden, sözlerden bir iki tanesine e, dikkat e, çekmek istersem, diyor ki size emanet edilenlere dediğinde kilisedir. Yani emanet edilen, gözetmene emanet edilen nedir? Kilisedir. Ee, eğer ki bunu o şekilde okursam, kiliseye egemenlik taslamadan sürüye örnek olarak görevini yapın diyor. Kimin için diyor? Bunu önderler için, yani bizler için diyor. Egemenlik taslamadan. Eğer egemenlik taslamadan bizler bu hizmeti yapacaksak, Ne olması lazım? Alçak gönüllülük olması lazım. Eğer alçak gönüllülük yoksa o zaman biz e, bu hizmeti doğru bir şekilde e, sürdüremeyeceğiz. Ve sonra de, o gençlere diyor, ey gençler siz de ihtiyarlara bağımlı olun, hepiniz birbirinize karşı alçak gönüllülüğü kuşanın. Aynı zamanda diyor siz de birbirinize karşı alçak gönüllülüğü kuşanın. Tanrı kibirlilere karşıdır ama alçak gönüllülere lütfeder. Ve burada Petrus kendi deneyimlerini kullanıyor olması lazım. Bir zamanlar kendisi de, evet, kendisi de gençti ve Yuhanna da, bu tekrar okumayacağım. Bu konuda e, son yıl içerisinde çok vaaz verdim ama yani bütün bölümü okumayacağım ama çok vaaz verdim. İsa öğrencilerin ayaklarını yıkıyor e, ve orada işte Petrus'la olan e, bir konuşma var. E, İsa ayakları yıkıyor, kurulamaya başlıyor. Sonra İsa Simon Petrus'a geldiği zaman Ya Rab ayaklarımı sen mi yıkayacaksın dedi. Ne yapıyor? Bir itiraz etmek istiyor. Ve aslında buradaki zorluklardan ya daha doğrusu anlaşılmayan konulardan birisi İsa Rab ve öğretmen olduğu halde havarilerin ayaklarını yıkıyor. Ama onu öğrencilerin doğal olarak yapması gerekiyordu. Onların görmediği bir hizmet vardı. O zaman İsa ne dedi? Rab ve kurtarıcı olarak demedi ki benim ayaklarımı yıkayacak yok mu? <laughs> Diyebilirdi. Yani inandığımız Rabbimiz ve Kralımız. Ne yaptı? O havlu aldı, öğrencilerin ayaklarını yıkadı. İsa o zaman bu fark ediyor. Sen mi yıkayacaksın? Yani ben ne mi yapayım? Ya böyle bir şey olur mu? Diye düşünüyor. İsa ona e, söylüyor. Ne yaptığımı şimdi anlayamazsın ama sonra anlayacaksın. Bu Tanrı kibirlilere karşıdır ama alçak gönüllülere lütfeder dediğinde herhalde bu olaylar da onun arka planında var, deneyimleri vardı mutlaka. Ve sonra Petrus diyor ki benim ayaklarımı asla yıkamayacaksın diyor. <laughs> Asla yıkamıyor. Bunu kullanıyor. Biraz da öyle kesin konuşan <laughs> birisi Petrus. Başka örnekleri de var. Ve e, İsa ona diyor yıkamazsan yanımda yerin olmaz diyor. Ya yıkamazsam yani kendisi bunu yapmalıyım diyor. Rab o kadar alçaltıyor kendini. O zaman da diyor ki e, yani biraz daha konuştuktan sonra e, benim ayaklarımı her yeri yıka, yani böyle bir şey geçiyor. E, diyor ki ya Rab o halde ayaklarım, yalnız ayaklarım değil ellerimi başımı da yıka. <laughs> Yani Petrus e, Rab'le birlikte konuşuyor. Ama Rab diyor işte bunu yapmak yeterli, fazla da abartmayalım diyor Petrus'a. <laughs> Sen ne yaptığımı anlıyorsan yani bunu böyle bu şekilde e, kabul et, fazla da <laughs> abartma, fazla da uzatma diye e, Rab bunu burada kesiyor. Ama Petrus'un o ömrünün sonlarına geldiğinde birinci Petrus'ta işte e, egemenlik taslamadan e, kiliseyi yönetmesini istediğinde başka birçok deneyimler yaşadı. E, en sonunda gittikçe Mesih'e doğru, e, Mesih'e benzer oldu. Hangi deneyimlerin ne yaşadığını çok fazla bilmiyoruz. Yani ama bildiğimiz örnekler var kutsal kitaptan ve Rab onu olgun bir kişi durumuna getirdi. Efesliler dördüncü bölüm on üçüncü ayette sonunda hepimiz imanda ve Tanrı oğlunu tanımada birliğe, yetkinliğe, Mesih oğlundaki olgunluk düzeyine erişeceğiz diye yazan Pavlus. Ama e, nedir? Söz Petrus'a baktığımızda evet o olgunluk düzeyine doğru e, geldi. Ki Petrus gelenekte e, çarmıha ters olarak e, asılarak idam edilmiş e, bir e, kişidir. Yani ve Rabbi kendi bedeninde böyle yüceltti. Evet kardeşler, hizmet dediğimizde yani bir kişi imanlıysa aslında doğal olarak öğrencidir. Doğal olarak öğrenciyse kilise hayatına sahiptir. Bu çok önemli. Kilise hayatına sahiptir. On defa söylüyorum. Kilise hayatına sahiptir. Kilise hayatına sahiptir. Ve kilise hayatının içinde çıkan doğal şey hizmet etmektir. Yani e, İsa'nın buyruklarını, özellikle müjdeyi ilan etme buyruğunu yerine getirmek. Yine bu Efesliler mektupta az önce okuduğum gibi e, kutsalların hizmet görevini yapmak üzere, işte kimini elçi, kimini peygamber, kimini müjdeci, kimini önder ve öğretmen olarak atadı dediğinde bunları yapmak üzere e, nedir? E, harekete geçen e, kişi oluyor. Filipililere geldiğimizde ikinci bölümde şunu e, yazıyor. İkinci bölümde üç beş ayetlerde hiçbir şeyi bencil tutkularla ya da boş övünmeyle yapmayın. Yani konu tekrar alçak gönüllülüğe geliyor. Her biriniz alçak gönüllülükle öbürünü kendinden üstün saysın. Burada bir e, pratik şey veriyor, nokta veriyor. Yani alçak gönüllülükle ben kardeşimi, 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 kardeşimi kendimden üstün saymalıyım. Yani yaptığım hizmet ne olursa olsun. Aslında bir ölçüsü de var. Yani bir yıllar önce bana e, merhamet hakkında söylemişlerdi. Merhametin ölçüsü ne? Düşündüğüm terazisi mi var diye o zamanlar öyle düşünüyordum. Şimdi alçak gönüllülük için de aynı şeyi düşünüyorum. Terazisi mi var? Doğru, terazisi yok. Ama görünen bir şeyi var. Kendimden üstün saymak. Terazisi bu. Eğer ben e, yaptığım hizmette kardeşimi kendimden üstün saymıyorsam o zaman terazi öbür tarafa gitmiş oluyor. Ama kendimden üstün sayıyorsam doğru e, noktada oluyor. Ölçüsü budur. Yalnız kendi yararını değil, bunu da söylüyor.
Başkalarının yararını da gözetsin. Yani sadece kendisi hizmet ediyor ya da kendisine bir rol almak için bir şey yapması gerekmiyor. Başkalarını da düşünmesi lazım. Başkalarına e, hizmet etmeye teşvik etmesi lazım. Yani bazen argo oluyor söylüyorum ama başkalarına engel olacak kişi olmaması lazım. Yani e, olmayacak. Onlar için hizmete hazırlayan e, kişi olması gerekiyor. Özellikle önder ve öğretmen olan kişilerin. Ve bu e, ayetlerin sonunda beşinci ayette Mesih İsa'daki düşünce sizde de olsun diyor Pavlus Kutsal Ruh aracılığıyla. Eğer bizde e, yoksa Mesih İsa'daki düşünce, kardeşler alçak gönüllü olmak için bizim de e, bir nedenimiz yok. Mesih İsa'daki düşünce bende de sende de ve yeryüzündeki bütün kilisede de varsa o zaman biz alçak gönüllülükle hizmetimizi yerine getirebiliriz. Ve bunun da son noktası İsa gibi sevmektir. İsa gibi sevmiyorsak, çarmıha gerildiğinde baba onları bağışla, ne yaptıklarını bilmiyorlar diyemiyorsak herhangi bir kişi için, o zaman demek ki önce kendimiz için dua etmeliyiz. Yani başkaları için dua edebiliriz, başkalarını öğretebiliriz, başkalarını yönlendirebiliriz. Ama İsa gibi sevmiyorsak, kardeşler, o zaman duaya çok ihtiyacımız var. Öncelikle kendimizi düzeltmemiz gerekiyor. Şimdi Tanrı'nın tahtının önüne gelelim ve e, dua edelim. Gücü her şeye yeten Rab, ben bir kez daha sana teşekkür ediyorum. Bu küçük sürü için e, teşekkür ediyorum. Ve sen sözünde diyorsun e, küçük sürü ama birçok küçük sürü büyük sürü yapıyor ve bunun baş çobanı e, Rab İsa'dır. Ve biz de e, ona ait olanlar olarak, onun sadık e, izleyenleri olarak alçak gönüllü bir şekilde hizmetimizi e, yerine getirmek için bize daha çok lütfet. Ve önce kendi tarafımızdan senin gibi sevmenin ne olduğunu öğrenmek için bizim anlayışımızı aç, yüreklerimizi, düşüncelerimizi kendi istemlerin doğrultusunda değiştir diye Rab İsa'nın isminde dua ediyorum. Amin diyorum. Amin.